Sayın Cumhurbaşkanım, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda e, birincilikte, birincilikten Süper Lig'e e, çıkmayı gar-, e, hak eden takımlarımızı bugün sizin huzurunuza getirdik. E, Kocaeli Spor Ligi şampiyon olarak tamamladı. İkinci sırada Gençler Birliği tamamladı ve Karagümrük takımı da oynanan playoff müsabakaları sonrası tekrar Süper Lig'e döndü. Üç takımımıza da başarılar diliyoruz. Hep, e, hepsinin daha önce Süper Lig tecrübesi var. E, bu sezonda da e, lige renk katacaklar. Başarılı, e, mücadelelerinden dolayı da e, tebrik ediyoruz. Hepsinin bir seyircisi, e, kitlesi var. İnşallah e, iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda Süper Lig'e bir renk katacaklardır. Zaten de Türk sporuna yaptığı desteği hepimiz biliyoruz. Yaptığınız stadyumlar, şu ana kadar otuz sekiz stadyumu tamamladık. E, dört tanesinin inşaat devam ediyor. Yenileri de proje halinde malumunuz. E, tekrar hem sporun içerisinden hem futbolun içerisinden gelen Cumhurbaşkanımız olarak spora ne kadar önem verdiğinizi biliyoruz. Futbol müsabakalarını yakından takip ediyorsunuz. Bir anekdotta tabii e, semtimizin takımı olan Erokspor'la aynı gruptaydılar. E, mücadele ettiler. E, dolayısıyla da e, onlarla da maçlarımız oldu Erokspor olarak. Tekrar arz ediyorum efendim. Teşekkürler.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli bakanlar, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Birinci Lig'den Süper Lig'e çıkan takımlarla beraber huzurunuza geldik. Kabul ettiğiniz için şükranlarımı sunuyorum. Bakanım da dediği gibi yıllardır Süper Lig'de mücadele etmiş takımlarımız İnşallah önümüzdeki sezonda Süper Lig'de kalıcı olmayı başarırlar. Şimdiden hem tebrik ediyorum hem de başarılar diliyorum.
Kıymetli arkadaşlar, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, milletin evine hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Öncelikle sizleri iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda elde ettiğiniz başarıdan dolayı canı gönülden tebrik ediyorum.
Oldukça çekişmeli geçen bir spor takvimini hamdolsun sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde geride bıraktık. İnsanımızı ve taraftarlarımızı derinden yaralayacak, futbolun ruhuna ters düşecek olaylarla karşılaşmadık. İnşallah gelecek sezonda da bu atmosferi iyileştirerek devam ettirmemiz gerekiyor. Sınırlarımızın hemen ötesinde yaşanan hadiseleri siz de görüyorsunuz. Etrafı adeta yangın yerine dönmüş ülkemiz, tüm bölgesinin istikrar ve huzur adası olarak elhamdülillah göz dolduruyor. Bu vasfımıza birilerinin gölge düşürmesine hiçbirimiz izin veremeyiz. Tribünlerin kardeşlik iklimiyle dolması, sahada ter döken oyuncularımızın sadece yetenekleriyle değil, duruşlarıyla da örnek olması şart. Biz <clears throat> gerilimden değil, centilmenlikten beslenen bir futbol kültürü istiyoruz. Bu konuda hangi ligde olursa olsun tüm kulüplerimizin gereken hassasiyeti göstereceğine inanıyorum. Değerli dostlar, bugün Türkiye spor altyapısında gerçekten çok ileri bir noktaya ulaştı. Türkiye'nin dört bir yanını spor tesisleri, yüzme havuzları, halı sahalarla doldurduk. Toplam tesis sayımızı bin beş yüz yetmiş beşten aldık, dört bin beş yüz on bire yükselttik. Futbolda çoğu ömrünü tamamlamış olan stadyumları yıkıp yerlerine uluslararası standartlara sahip yüksek kapasiteli yeni tesisler inşa ettik. Türkiye genelinde yaptığımız stadyumlardan kırkı hizmete girdi. Üç tanesinin yapımı, üç tanesinin de proje ve ihale çalışmaları devam ediyor. İnşallah onları da süratle tamamlayacağız. Bizim tek bir gayemiz var. O da Türk futbolunun uluslararası alanda hak ettiği konuma gelmesidir. Bu hedefe ulaşılmasında sadece devletimizin çabaları yeterli olmaz. Federasyonumuz ile spor kulüplerimizin de bize destek vermesi önemli. İnşallah sizlerle omuz omuza vererek dayanışma içinde bu hedefimize hep birlikte ulaşacağız. Bu düşüncelerle önümüzdeki sezon boyunca Süper Lig'de oynayacağınız maçlarda sizlere üstün başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Şimdi sizleri dinlemek istiyorum.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanım, Recep Durul, Kocaelispor Başkanı. Öncelikle Kocaelispor camiası olarak huzurunuza çıkmaktan dolayı çok mutluyuz. Bizler on altı yıl sonra
on altı yıl sonra lige döndü.
Türkiye liglerinde daha önce uzun yıllar mücadele etmiş Kocaelispor olarak on altı yıl sonra Süper Lig'e yükseldik ve Türk futboluna Süper Lig'de de hizmet etmeye devam edeceğiz. Hem ulusal hem de uluslararası alanda tüm gücümüzle ülkemizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız. Bundan sonraki süreçte emir ve görüşleriniz doğrultusunda hizmet etmeye devam edeceğiz Sayın Cumhurbaşkanım. Arz ederim.
Süleyman Hurmalı.
Sayın Cumhurbaşkanım, Süper Lig'e çıkarak e, zat halinizin huzurunda olmak e, hem benim adıma hem sporcularım, teknik kadrom adına hem taraftarımız ve camiamız adına çok büyük onur. Biz de kendi imkanlarımız doğrultusunda Malatya Spor'dan sonra ligin en genç takımıyla Süper Lig'e gelmeyi başardık. İnşallah zat halinizin emirleriyle yapılacak yeni stadımızda da e, çok daha büyük başarılara imza atacağız. En büyük arzumuz e, sizlerin de futbol oynadığı Vefa Stadına bir Avrupa takımı getirmek. Stadımız biter bitmez inşallah bunu da becereceğiz. Buraya gelirken zat halinizin
Vefayı mı yapacaksınız?
Evet efendim, evet. Evet, zaten projesi her şey hazır.
zat halinizin
Çizimleri bitti, testleri başlayacağız.
de resminin olduğu bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının yirmi iki Şubat'ında e, sizin oynadığınız İ E T T Sultantepe ve sizin beş bir kazandığınız maçın resmini de getirdik. Onu da zat halinize <laughs> takdim edeceğiz. E, sporcu bir cumhurbaşkanımız olduğu için tabii ki çok mutluyuz. Bizim dertlerimizi bilen, bizim içimizden gelen. E, umut ediyorum ki sizlerin spora verdiği destekle biz de ülkemiz sporuna e, daha büyük hizmetler ederiz. E, ve daha büyük başarılar kazanarak zat halinizin huzurunda olur, oluruz. E, diğer kulüpleri de e, başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Onlar bizden daha iyi iş çıkardılar. Biri şampiyon oldu, biri ikinci oldu. Biz ancak playoff'la yapabildik. Onları da zat halinizin huzurunda tebrik ediyorum.
Gençler Birliği Kulübümüz Başkan.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle bizi huzurunuza kabul ettiğiniz için Gençler Birliği Spor Kulübü ve tüm camiamız adına size sonsuz şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gençler Birliği Süper Lig'de en çok kalan takımlardan biridir. Çok uzun yıllar Süper Lig'de mücadele etmiş olan takımımız bazı talihsizliklerden dolayı bir süredir sıkıntı çekiyordu. Bu sıkıntılarımızı aşıyoruz. Güzel bir stat yapıyor, yaptırıyorsunuz sizin emirlerinizle. Bu da bittiği zaman dünyadaki örnek statlardan biri ortaya çıkıyor. Biz de biliyorsunuz burada sizle komşuyuz.
Hemen yanınızdayız. E, altyapımız, spor okullarımızla birlikte yaklaşık bin yedi yüz tane çocuğa ve gence burada spor yaptırıyoruz. Futbol oynatıyoruz. Hani bu da bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Biliyorsunuz Gençler Birliği her zaman altyapısıyla güçlenmiştir. Tekrar bu altyapıyı sağlamaya çalışıyoruz. İşte Arda Güler'lerden başlayıp birçok İrfan Can Kahveciler gibi isimlerin hepsi bizim burada Beştepe'mizdeki tesislerden çıkmıştır. Ee, sizin de destekleriniz için sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlar, tabii şimdi Ankara'yı inşallah bu elli beş bin kişilik stada kavuşturmak suretiyle, yani başkentimiz böyle büyük bir stadı yakalayacak.
Önce stat bizi biraz ürkütüyordu. Ya şimdi elli beş bin kişi, hani biz oraya yedi sekiz bin kişi soksak kale arkasında bile kaybolur bunlar. Fakat gördük ki birinci ligde başarılı olunca bir anda on yedi bin, on sekiz bin kişilere geldi. Eryaman Stadı zaten kapasitesi yirmi iki bin kişi. Evet. Yani stat full dolu, bir de misafir takım olduğunu düşünün. Demek ki biz Süper Lig'de biraz böyle, e, bir hareket yaratırsak, yani Ankara'mıza yirmi beş otuz bin kişiye kadar stadımıza gelebilecek bir potansiyel olduğunu gördük.